Ayağını denk tut. Gaza fazla yüklenme. Buralar bizim oralar gibi değil. Ondan sebep dikkatli ol. Yakalanırsan bağlarlar arabayı.
Sen merak etme dede.
İyi. Dur Sıpa, nereye? Cebin boş. <laughs> Hadi bakalım. Elin oynasın.
Allah seni başımızdan eksik etmesin dedem.
<laughs> Bak bak baba, nasıl biliyor dedesinin elinde oynamayı. De hadi var geç yoluna. <laughs>
Aslanların aslanı. Tozu dumana kattı vallahi. Aha bak. Buraya yazdım. Bugün gördüğümüz o kızıla gidiyor.
Erkek tabii gidici. <laughs> Gönlünü eğlendirici. Ondan sonra da babaannesinin işaret ettiği kızı alıp gelin getirici.
İnşallah. İnşallah.
Menengiç de pek güzel.
Defans hattı bunlar sağlamlaştırması lazım.
Evet abi. Kesinlikle doğru söylüyorsun.
Tek bir forvetle olacak iş değil. Sadece gol atmakla olacak iş değil.
Abi ama oynatmasın teknik direktörümüz de. Yani bunu biz mi söyleyeceğiz? Taraftarımız isteyen gitsin abi. Ne yapalım? Her hafta, her hafta ısınıyor. Daha ne desin?
Hasan. Arkadaşlar topluca tanıştırayım. Hasan.
Merhaba. Hoş geldin.
Dedim ya gelecek diye. Buralarda yeni.
Selamünaleyküm.
Selam.
Selam.
Ay.
Eyvallah.
Arabayla geldin, gördüm. Ehliyetin var mı ki senin?
Vallahi ben kaç zamandır direksiyondayım. Artık o ehliyeti kim verirse gelsin benden öğrensin araba kullanmayı.
Vay, iyiymiş.
Hangi okula gidiyorsun abi sen?
Biz daha yeni geldik buraya. Ama var kafamda birkaç tane okul. Bakıcım artık.
Ya ben bir şey merak ettim. Konuşmam biraz garip. Niye böyle ki? Nerelisin sen?
Daşkın anlayayım. Soyadım da Daşkın.
Aa babam da
Ona göre diyorsun yani.
Ha. Ona göre diyeyim yani.
Neyse ya, nereliyse nereli. Al bak menü burada. Hadi sen de bir şeyler iç.
Şefim. Buyurun. Aa, şu arkadaşınkinden. Diğer arkadaşlarınkileri de tazele. Ben de.
Diyorum ki, bence artık hayatımızdan tesadüfler kalkabilir. Sen bana numaranı verirsin mesela. Ben de seni istediğimde ararım. Sen de takip edilme korkundan kurtulursun.
Sen bayağı dürüst bir kızsın ya. Doğrudan söyleyeyim. Güzel. Ama sen nasıl olsa bulursun beni. Hem takip edilmek de güzel.
Abi hesap istedik getirmediniz hala. Bekliyoruz burada.
Hesabınız ödendi efendim. Az önce beyefendi kasaya gidip bütün hesabı ödedi.
Sağ ol.
Teşekkür ettik. Yalnız bir dahakine bizden olsun. Hem bir hoş geldin demiş oluruz.
Niye böyle hareketler yapıyorsun ki sanki? Yok herkese benden içecek, yok hesabı ödemeler. Herkesin cebinde parası var ayrıca. Böyle kıra kıra hareketlere ne lüzum?
Benim olduğum yerde kadın parası geçmez. Hele senin paran hiç geçmez. Çilli. Hadi.
Görüşürüz.
Okulda görüşürüz.
Buyurun efendim.
Hadi bin.
Buna mı? Asla.
Küçük hanım beğenmedi mi?
Ben ehliyeti olmayan birinin arabasına binmem. Canımı sokakta bulmadım.
Vallahi bir çilliye göre fazla prensiplisin. Bu havada nasıl gideceğim bilmiyorum ama. Keyfin bilir.
Nasıl bir manyaksın ya? İki adım yol. Yürürüm dedim. Liki'den beri peşimdesin. Basıp gitsene sen.
Bizde böyle. Gezdiğin kızı evine bırakırsın. Hatta içeri girene kadar da beklersin.
Babam mı öğretti sana bunları o taşkın anda?
Hadi sallanma.
Geldik. İyi geceler.